Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla iki falımıza da bakacağım. Ee, bir tanesi fil objeli, bir tanesi de sarı fincanım. Bakalım seçtiğiniz fincanda neler çıkacak. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Nasıl derseniz hani birini çok fazla düşünürüz, düşünürüz. Bir anda karşımıza çıkar, bizi arar, çarşıda, pazarda karşılaşırız. Hani böyle aa, o kişiyi çok düşündüm, andım ve gördüm bir anda karşıma çıktı deriz ya. Bence işte bir şeye çok yoğunlaştığımızda o konuyla ilgili ya da o kişiyle ilgili bir haber alıyoruz. O kişiyle karşılaşıyoruz ya da. İşte bu videoda karşınıza çıktıysa bence işte bir mesaj verecek. E, aklınızda niyet ettiğiniz kişiyle ya da konuyla ilgili. Ben şimdi sırayla ikisine de herkesin baktığı gibi bakacağım. Hiçbir değişiklik olmayacak. Öyle bir, e, bir iddiam yok. Farklı bir şey bakmayacağım. Herkesin baktığı gibi bakacağım. E, içinde çok net göstermeye çalışacağım. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. Bunlardan bir tanesine girip e, herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Ya da birini başka bir şey için, birini başka biri için niyet edebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Ee, şimdi ben sırayla ikisine de bakacağım. İlk önce e, fil objeliden başlayacağım. Ben filleri çok seviyorum. Her seferinde de söylüyorum. Hemen e, fil objeli e, fincanımdan başlayacağım. Bunu seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Şimdi şöyle bir açayım, bir bakayım. Sizler de bir bakın. İçinizden dışarıya taşan bir şey olmuş. Yani bu aralar bir E, derdinizi birine anlatabilirsiniz. İşte içinizde uzun zamandır tuttuğunuz, hani böyle bazı şeyleri bastırırız ya, bastırdığınız bir şeyi dışarıya taşırabilirsiniz. Yani artık birinize öfke, birine olan öfkesi de olabilir bu içinizdeki öfkeniz. Ya da işte bir konu, tuttuğunuz bir konuyu dışarıya atacaksınız. Bakın böyle bir e, resmen böyle bir kem göz gibi bir şey var şeyde, falın tam ortasında. Bir kem göz, yani bir e, biri var sürekli sizi izliyor. Biri var sürekli kötü enerji yayıyor size karşı. Ondan etkilendiğiniz bir durum var sanki. Şöyle bir hane kısmına da bir bakalım. Ee, şimdi şurada karşılıklı iki kişinin konuşması çıkmış. Bakın böyle iki kişi karşılıklı gelmiş ve konuşuyor. Bu hane içerisinde ya aile içerisindeki biriyle, partnerle ya da çok samimi bir arkadaşınızla olabilir. E, ciddi bir konuşma olacak. Yani birinin işiyle ilgili olabilir, birinin ilişkisiyle ilgili olabilir. Çok böyle önemli bir konu gündeme gelecek. Hani e, sizinle ilgili değildir ama kardeşinizle ilgilidir, çocuğunuzla ilgilidir, bir işiyle, bir ilişkisiyle ilgili büyük bir gündem. Çok yakın zamanda böyle bir masaya oturup konuşacaksınız. E, bir konular olacak. Sanki e, E, ilişkisiyle ilgili de birinin ailede bir şey olacak. Yani şurada bir bakın bir yüzük çıkmış. Bakın şurada bir yüzük. Yüzüğün üzerinde de S harfi var. S, öbür taraftan bakarsak bu Z harfine de benziyor. İsminde veya soy isminde S veya Z harfi olan birinin e, yüzük çıktığına göre bir söz, nişan, e, düğün gibi bir şey olacak. E, güzel bir haber alacaksınız. Bir yüzük var. İnşallah en hayırlı kişi olur e, o kişi için. Şimdi e, hanede biraz böyle e, hafif kambur duran ya da böyle kalçası hani biraz dışarıya çıkık insanlar vardır ya, böyle kara şey olarak fiziksel olarak proporsiyonu böyle hani kalçası biraz geniş bir insan gibi. E, haneye gelip koştura koştura bir haber verecek. Yani hani aileden biri de olabilir, hani işten gelir işiyle ilgili haber verir, ilişkisiyle ilgili haber verebilir ama böyle hani koşa koşa gelip hane içerisine, bu bir arkadaşınız da olabilir. E, gelip bir haber verecek size ama sanki güzel bir haber, temiz çıkmış çünkü ferah çıkmış. Burada da yine bir harfler çıkmış. Bakın E harfi var çok bariz bir şekilde şurada E harfi, şurada bir L tersten, bu taraftan bakınca R harfi. İsminde veya soy isminde E veya L, R harfleri olan kişiyle ilgili ee, bir haber olabilir bu kişi. Ya o kişi getiren kişinin isminde, soy isminde olacak ya da o konuyla ilgili kişinin isminde olacak. Ama güzel bir haber bu. Kesinlikle temiz bir haber. Böyle koştura koştura yakın bir zamanda gelecek. Bakın böyle bir ahtapot da çıkmış hane içerisinde. Bakın böyle kolları her yere uzanan. Şimdi e, bu biraz şey isim geliyor. Ahtapot olunca hani böyle ahtapotun kolu her şeye yetişir ya. E, hane içerisinde sanki bu yakın zamanda her şeye yetişmeye çalışacaksınız. İşe, kardeşinize, eşinize, çocuğunuza, anne babanıza olabilir. Hani e, sanki böyle her şeye siz yetişmek zorunda kalacaksınız. Yardım etmek zorunda kalacaksınız. Yoğun bir dönem olacak sizin için. Bu, bu, bu süreç biraz böyle her şeyi sizin toparlamanız gereken, her taşın altına sizin de elinizi koymanız gereken bir durum. E, aile içerisinde yardım istenebilir sizden. E, işte dediğim gibi belki söz nişan olacak, belki birinin bir konusu olacak, ailede bir şey gündeme gelince ister istemez hepsine böyle e, işinize gücünüze de bakacaksınız, kendi özel hayatınıza da bakacaksınız. Biraz yoğun bir dönem gibi çıkmış sizin için. Şimdi şöyle bir bakalım. Başka bakın şurada e, kocaman bir e, bu bir kartal gibi de kuş gibi de bakar mısınız? Bir kuş, kartal ya da böyle bir haber var ama böyle hani gelen bir haber. E, o kadar büyük bir haber alacaksınız ki böyle yani hani böyle bazen küçük haberler alırız ama bir de yeri yeri yerinden oynatacak haberler alırız. Hayatla ilgili, birinin özel hayatıyla ilgili ama kötü bir haber değil ama böyle e, siz veya yakın çevrenizden birinin böyle hayatıyla ilgili böyle bomba düşürecek, hani böyle hayatına ama güzel anlamda, kötü değil, bir bomba etkisi yaratacak böyle e, bir haber var. Çok kocaman bir haber bu.
İnşallah en hayırlısı olur. Hani belki de sizin beklediğiniz bir haber var. O konu gelecek ama çok güzel, çok böyle hayatınızı biraz değiştirecek. Hani bomba etkisi yaratınca ne olur? Hani böyle yer yerinden oynar, değişir, düştüğü yer. Hani böyle o haberden sonra hayatınızda büyük değişiklikler olabilir. Ee, olacakmış da gibi. İnşallah güzel olsun. Her şey en hayırlısı olsun. Bir bakalım başka neler var şöyle. Yani şurada bir tane, e, şurada bir insan var. Böyle e, bu bence bir kadın. E, bir kadın var. Böyle etrafınızda böyle suratsız bir kadın bu. Hani böyle yüz ifadesi biraz böyle suratsız, bazı insanlar ya da donuk olurlar. E, ifadeleri donuk olabilir. E, bir, bu kişiyle böyle bir konuşmanız olacak. E, belki neden böyle suratsız olduğunu anlatabilir. Bir kız arkadaşınız olabilir, kardeşiniz olabilir bu kişi. Hani siz kadın veya erkeksiniz dinleyen bilmiyorum belki ama hani bir kadınla konuşacaksınız ve bu biraz böyle soğuk bir kadın. Hani ya mizacı soğuk ama bu kadınla bir konuşta konuşacaksınız. Hayatıyla ilgili size bir bilgi verecek sanki. Böyle bir değişik bir konuşma, böyle biraz da seviyeli, sınırlı. Belki de bir iş görüşmesi de olabilir. Bazen iş konuşmalarında biraz daha resmiyet vardır. Karşı taraf biraz resmi fazla kaçırınca resmiyeti soğuk ve şey durabilir. E, ciddi bir konuşma ve bilgi verecek. Belki iş yeriyle ilgili bir bilgi alacaksınız. Hani terfi olabilir bu iş yeriyle ilgili işin değişikliği taşınabilir, değişebilir, yeri, e, konumu, konumunuz değişebilir, bir şey olabilir belki. Belki de bunun haberini verecek size, bir bilgi verecek sanki bu kadın. Hani kişinin hayatına göre değişir. Çalışan bir insanın hayatındaki iş arkadaşından aldığı bir haber olabilir. Çalışmıyorsanız da belki bir arkadaşınız, bir akrabanızdan öyle bir, bir, bir konuda bilgi alacaksınız gibi çıkmış. Ee, şurada bakın böyle bir insan var ayakta duran, şöyle kafası, sırtında bir sürü yük var. Yük ve bir kişi, yani böyle e, bir konuda e, ilerliyorsunuz ama hem bir kişinin sorumluluğunu, ciddi bir sorumluluğunu almışsınız, hem de başka yükleriniz var böyle. E, ama ağır ağır hep böyle ilerliyorsunuz. E, bir, bir, bir sorumluluk daha sanki hayatınızda önünüze çıkacak, onu da alacaksınız. Hani böyle e, hayattan mücadele eden bir kişi gibisiniz gibi çıkmış. Hani böyle pes etmek yerine daha da böyle sorumluluklarınızı günden güne artırıyormuşsunuz gibi. Hani bazı insanlar sorumsuzdur. Yani çoluk çocuk sorumluluğu almaz, eşinin sorumluluğunu yeteri kadar almaz, ilişkideki partnerinin sorumluluğunu almaz falan. Burada tam tersi böyle biraz daha fazlasıyla sorumluluk alan insan gibi çıkmış. Sanki bir sorumluluk, hayatınızdaki bir konu daha gündeme gelecek, bir sorumluluk da alacaksınız. Çalışmıyorsunuz, çalışacaksınız artık, iş sorumluluğu. Belki bir iş ortaklığı olacak. İşte yeni bir ilişkiye başlayıp o ilişkinin sorumluluğu olacak ama zaten sizin hayatınızda bir sürü sorumlu olduğunuz kişiler ve konular var sanki. Ama bu kötü, kötü bir şey değil. Yani aslında bu demek oluyor ki işimiz var, demek oluyor ki sevdiklerimiz var, demek oluyor ki ailemiz var. Aslında ne kadar sorumluluk alıyorsak, hani altında ezilmiyorsak bence birçok da şeyimiz vardır aslında. Birçok hayatımızda bir konu varmış gibi geliyor. O yüzden Bir, bir, bir sorumluluğunuz daha artacak hayatınızla ilgili gibi çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Bakın şurada şöyle boynunu bükmüş bir insan figürü ama böyle biraz eşek gibi de kulakları çıkmış. Birisi size yanlışlık yapan birisi çok pişman ama uzakta duruyor. Ne gelip söyleyebiliyor, ne pişmanım diyebiliyor. Yani hani o kadar pişman ki yaptıklarından, böyle boynunu bükmüş, hani kafasını eğmiş bir insan bu. Ee, bu insan vakti zamanında böyle e, çok böyle dediği dedik, kafasına buyruk böyle hareket etmiş, bir şey böyle hani inatma etmiş, kendinden emin davranmış ama hani böyle çok e, büyük bir yanlışlık yapmış. Biraz daha empati kursaymış, biraz daha sizi anlamaya çalışsaymış e, olmayacakmış gibi ama şu an bunu pişmanlığını yaşıyor ama gelip de size de e, ben pişmanım diyemiyor, ben hani e, affet beni diyemiyor, bir şey, bir şey yapamıyor. Çünkü galiba aranızda böyle artık bir e, resmiyet, bir sınır, bir zaman aralığı girmiş ve böyle ne yapacağını bilemiyor. O kişiye eğer bir iletişim siz kurarsanız, hani bazen insanlar çok hatalı olduklarında sizin onu affetmeyeceğinizi düşünerek de hani e, yaklaşamazlar. Sizden bir adım, bir mesaj, bir e, sizinle yüzde görüşme fırsatı yakalayabilirse sanki bu insan size e, açılacak tekrardan, pişmanlığını dile getirecekmiş gibi. Bu kardeş, partner, arkadaş hiç fark etmez, biri olabilir. E, bir de şurada e, bir insan var, eliyle size bir şey uzatıyor. Bir konuda ya para ya bir hediye konusunda bir, bir şey alacaksınız birinden. Hani parasal bir sıkıntınız olursa böyle bir anda arkadaşınız, dostunuz, akrabanız bir konuda size böyle hemen destekte de bulunabilir. Bir hediye konusu da olabilir. Eliyle getirip size bir şey sunacak. Ama güzel bir şey. Ee, inşallah da hani hediye olsun. İhtiyacınız paraya olmasın ama varsa da inşallah verecek etrafımızda insanlar olsun tabii ki de. Bence bu falımız da güzeldi ve bunlar çıktı. Yine olumlamalar yaparak bitirelim. Çünkü önemli olan e, siz ne dilediniz, dilediğiniz her şey gerçek olsun diyelim. Bu da ikinci falımız. Bakalım ikinci falımızı seçenler için neler çıkacak falımızda. Bakalım sarı fincanımızı seçenler için. Oo, her yere sıçradı, gördünüz mü? Yani böyle bir e, sevinçli bir haber alacaksınız. İnanılmaz. Sevinç gözyaşları böyle her yere sıçrayacak. Hani böyle şey pardon böyle her yere sıçrayınca şey derler. Sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Çok güzel sürpriz bir haber. İnşallah öyle diyelim. Hani bunu niyet edenler için e, inanılmaz güzel bir haber kapıda. Hani böyle bol sevinç gözyaşı dökebilirsiniz. Hani bir bebek haberi, bir aşkınızdan bir haber, sağlık haberi, inşallah öyle olsun. Çok çok güzel. Bakın zaten böyle karanlığı yaran bir e, güneş doğuyor gibi çıkmış. Bir ferah bir haber büyük ihtimalle. Şurada da bakın böyle bir horoz çıkmış. E, adağınız kabul olacak. Yani demek ki bir dileğiniz, bir şey gerçek olacak. İnşallah öyle olsun. Bunu niyet edenler için öyle diyelim. Bakın böyle açar açmaz sıçradı. E, çok güzel gelişmeler olacak.
Güzel bir haber olacak. Bakın e, bu falda pişman olmuş, kafasını böyle eğmiş, koca kafalı da çıkmış bir. Yani çünkü koca kafalı, koca <laughs> kocaman kocaman hataları olan ama bunu çok düşünüp pişman olan ve haneye doğru gelen bir insan var. Size ya da haneden birine hata yapmış biri çok yakın zamanda kapınızı çalacak. Pişmanlık içerisinde kapınıza gelecek. Böyle bir durum çıkmış. İnşallah hani e, bir daha da yapmaz. Hani aynı hataları tekrarlayan bir insan değilse. Şimdi şöyle bakınca e, bu, bu falda böyle uzağınızda kalmış e, beyaz bir yılan çıkmış. Yani etrafınızda e, yılanlık yapan, yani hani bu ille böyle çok kötülük yap yapacak değil ama hani böyle sizi lafıyla sözüyle üzen, kıran, yaralayan, arkanızdan konuşan gibi biri varmış. Bu kişi sizin hayatınızdan uzaklaşacak. Yani bu kişiyle ya aranız açılacak ya iş yerindeyse işten ayrılacak. Bu kişi bir, bir vesile olacak. Bu kişi sanki böyle sizin hayatınızdan uzaklaşacak, rahatlayacaksınız. Oh diyeceksiniz. Hani zaten beyaz yılan çıkmış. Hani çok büyük size zarar veremiyor ama yine de varsın, uzak olsun. Bir uzaklaşma durumu çıksın, çıkmış. Bakın şu horoz gibi bir şey vardı ya, şimdi o ikiye bölündü böyle. Bakın iki taneye dönüştü. E, adağınızın gerçekleşmesi için iki tane ayrı ayrı haber alacaksınız. Yani iki tane ayrı güzel haberle e, ya da bu iki tane iki kişi ya da ikiz bebek haberi, bakın iki taneye dönüştü bu. Burada bir horoz figürü vardı. E, aldığınız haber arka arkaya iki tane çok güzel haberle böyle of diyeceksiniz, hani böyle ne güzel, ben bir istedim iki geldi, bir bebekle ilgili haber. Çok güzel haberleriniz var. Bu falı yani böyle enerjisel olarak açınca zaten böyle çok güzel hissettim. Ee, öyle de olsun inşallah, amin diyelim hep birlikte bunu niyet edenler ve dinleyenler için. Bir, bir konuda kararsızsınız, belirsizlik var hayatınızda. Bakın böyle nette çıkmamış, sisli çıkmış her şey. Bir kişiyi kafanızda böyle netleştiremiyorsunuz. Bu kişiyle ilgili net bir şekilde hayatımın şurasında diyemiyorsunuz, hayatımdan çıkartırım diyemiyorsunuz, bu kişi tam güvenir diyemiyorsunuz, bu kişi tam güvenilmez de diyemiyorsunuz. Hani ya da işle ilgili ben bu işe başlayayım ya da başlamayayım. Hani böyle bir şeyin belirsizliğini yaşıyorsunuz bu dönem. Bu biraz daha sürecek, böyle puslu gibi gözüküyor. Aslında e, verilecek karar net ama siz kararlaştıramadığınız için, net göremediğiniz için biraz uzayacak bu süreç belki. Yani böyle çok da uzamayacak ama biraz daha devam edecek gibi. Aile ya da hane içerisinde böyle göbekli bir insan. Bakın burada göbeği çıkmış, koca göbekli, biraz göbek kısmı büyük bir insanla ilgili bir haber gelecek. Bu kişi böyle böyle sanki kol değnekleri var. Yani onun ona engel olan ilerlemesine ilerlemesini ya da herhangi bir şey yapmasını engelleyen bir konu var. Bu konuyla ilgili aşacak. Sanki o hani engelini kaldıracak, o değneklerini atacak. Hanede siz ya da haneden biri kim olabilir? Hani eş, dost da olabilir. Bu çok yakın bir arkadaş da olabilir.
E, belki iş işe gitmesini engelleyen bir durum vardı, sağlıkla ilgili bir sorun vardı, hayatı akışında bırakamıyordu gibi gibi ya da ilişkisiyle ilgili bir engel vardı, bir türlü ulaşamıyordu. O kişinin o engeli kalkacak ve e, istediği şeye kavuşacak her neyse. Bu istediği şey her neyse yani. E, güzel bir gelişmesi olacak o kişinin de. Şimdi bakalım başka neler var. Bakın şurada e, karşılıklı konuşan iki kişi var ama burada böyle biraz sıkı fıkı bir ilişki var. Hani böyle e, biraz böyle kafa kafaya verilmiş, biraz böyle burun buruna. Hani böyle burada bir aşk kokusu gibi de var. E, ortası da böyle biraz çiçek gibi oluşmuş. Yani burada bir yeni aşk yeşeriyor gibi. E, girdiğiniz bir ortamda eğer ki bekarsanız tanıştığınız biriyle böyle bazen e, tanıştığımız biri ya da bazen uzun zamandır tanıdığımız biri ama bir, bir, bir şey olur. Aniden böyle bir bakışma, aniden bir frekans, o enerji, o elektrik, her ne diyorsanız adına hani böyle bir şey oluşur ve o böyle yavaşça aşka, ilişkiye dönüşebilir. Bir şey yeşeriyor yani aranızda o kişiyle ilgili. Ben aşk değil, benimle ilgili değil diyorsanız bakın çok yakın çevrenizde, bu çok yakın aileden, çocuklardan biri olabilir. Birinin, arkadaşınızın ya da böyle bir aşk gittiği bir ortamda biriyle böyle bir anda e, ufak ufak içlerinde böyle bir şeyler kıpırdayacak ve bu aşka dönüşecek. Yani bir aşkın haberi bu kesinlikle. Ama güzel bir gelişme. Sanki böyle arkadaşlıkla, dostlukla olacak. Hani e, güven çerçevesinde olacak. Bazen hani yanlış insana aşık oluruz tanımadan, bilmeden. İşte o bence e, bir de sonra yalan, dolan, hatalar, o bir sürü şey çıkar. İşte o bence aşkın en kötü hali. Tanımadan aşık olmak. Ama bir insanı bir de tanıyarak hani böyle e, güvenerek ondan sonra hani o iletişimi kurduktan sonra aşık olabilmek bence daha mantıklı. Hani böyle çünkü arkadaş çevremde falan da konuşmalardan falan anladığım, duyduğum kadarıyla böyle hani hiç tanımadan aşık olanların yüzde ellisi böyle hüsranla sonuçlanıyor. Çünkü tanımadığı insan olduğu için ona göre olmadığını anlıyor. Ama birbirlerini tanıyarak, bir iletişim kurarak başlayanlar daha böyle uzun soluklu ilişki oluyor. Bence bu daha kalıcı bir ilişkinin yeşermesi bu falda. İnşallah öyle olsun. Hani doğru kişiyle aşk yaşayın. Ee, şimdi burada e, bir fare kafası gibi çıkmış, böyle kocaman. Bu fare de şey denir genelde, iş imkanı denir. İşle ilgili bir konuşma olacak. Ee, sizin ya da haneden birinin işiyle ilgili e, bir konuşma gündeme gelecek. Ama bu konuşma böyle o kişiye sorumluluklar getirecek. Böyle bir kocaman kocaman sorumluluklar getirecek ama sorumluluk her zaman iyidir. Title getirir, işte yani makamınız yükselir, maaşınız yükselir. İlk başta iş yükselir. Hemen patronlar genelde işle maaş aynı anda vermezler ama hani bu benim işim diyorsanız işinizi genişleteceksiniz, sorumluluk alanlarınızı genişleteceksiniz. Sonrasında size iyi gelecek böyle büyük bir gelişme olacak. Kocaman bir e, çıkmış çünkü. E, güzel bir gelişmeye adım atmak gibi bir şey çıkmış. İnşallah öyle olsun. E, şurada bir tane e, Bir kuş var. E, ağzında da böyle bir e, haber. Yani birisi size bir şey söylemek istiyor ama hani uçmuyor da e, ağzındaki baklayı da çıkartmıyor da derler ya. E, gelip haberi de vermiyor. Birisi var size bir şey söylemek istiyor ama içinde tutuyor. Yani işiyle ilgili, ilişkinizle ilgili, kardeşinizle, eşiniz, dostunuzla belki bir, bir şeyle ilgili. Hani bazen en yakın arkadaşlarımızın e, ilişkisi ya da işiyle ilgili bir şey duyarız ama o kırılmasın, üzülmesin diye anlatamayız ya bazı şeyleri. İçimizde tutarız. Ya ben karışmayayım falan deriz ama böyle içinde o şey büyümüş onun sanki. Hani böyle tuttukça daha çok büyümüş. Çünkü hani sizi seviyor. Normalde bilmeniz sizin hakkınız ama bilirseniz üzüleceğinizi de biliyor gibi bir konu var. E, o konuyu gündeme getirebilir. E, eğer öyle bir şey hissettiğiniz biri varsa yakın çevrenizde, arkadaşlarınızla onlara biraz yüreklendirebilirsiniz. Hani böyle bir şey varsa hani bana anlatabilirsinin tadında böyle bir konuşma yaparsanız e, ya da sizi daha güçlü görürse, aa evet bu işten ayrılsa da üzülmeyecek ya da işte bu ilişkisiyle ilgili yanlış bir şeyi ben ona söylesem de üzülmeyeceği hissederse size anlatacak sanki. E, o yüzden böyle biraz daha güçlü gözükebilirsiniz. E, sanki içinde şişirmiş bir konuyu anlatacak yani. E, Bakalım bir de tabağımızda neler çıkmış. Bence bu falın çok, en büyük enerjisi ve bence mesajı şeydi. Çok büyük, çok sizi sevindirecek bir haber. Hani kişiye göre değişir. İnşallah öyle olsun. Hani böyle çok fazla da hani şey yapmayalım, deşmeyelim. Çünkü böyle e, her zaman olmuyor. Böyle birden sıçrayınca çok güzel haber derim ben hep. Çok sürpriz bir haber bu. Çok da sevindirecek. İnşallah öyle olsun. Parayla ilgili de maddi bir gelişmeyle ilgili de bir güzel gelişme olacak. Küçük bir ikramiye olur. Bir yerden para artışı olabilir. Hani parayla ilgili miraslık bir konunuz olur. Bir, biraz elinize para geçecek. Sanki hani böyle bir önümüzdeki üç ayı biraz daha rahat atlatacakmışsınız gibi e, maddi açıdan. Hani kişiye göre değişir. Kimisi için çok küçük para bile, yani böyle üç yüz beş yüz lira da hani belki küçük de değil ama üç yüz beş yüz lira da belki çok iyi rahatlatır. Ama kimisine otuz bin rahatlatır. Hani kişinin borcuna göre, durumuna göre değişebilir. Sizin de bütçenize göre sizi rahatlatacak bir para geçecek elinize. Şimdi burada böyle bir, bakın burada da bir horoz gibi, tavuk gibi bir şey çıkmış. Yani burada bir adak yine çıkmış. Yani bence bir adağınız gerçek olacak. Bir şeyi çok niyet ediyorsunuz. Böyle niyet ettiniz belki uzun yıllardır. O istediğiniz şey gerçek olacak. Yine adağınız çıkmış, yapacaksınız da gerçekleşti. Hani şu olsun şunu yapacağım, şu olsun bunu yapacağım. Hani birine yardım edeceğim dediğiniz ya da adak keseceğim dediğiniz bir durum var sanki. O konu gündeme gelecek ve size en yakın zamanda adağınızı gerçekleştirecekmişsiniz gibi çıkmış. Bence bu fal çok güzel. Daha fazla hani bunu yorumlamayalım. İkinci yerde de adak çıktı. İnşallah diyelim, amin diyelim. Hani bunu seçenlerin e, sürpriz haberleri, dilekleri gerçek olsun, güzel haberleri gelsin. Ne dilediyse de gerçek olsun diyelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.